Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz inşallah Arapça klasik metinlerden bazı dersleri işleyeceğiz. Bunlar çeviri dersleri olacak ve aynı şekilde yeni başlayan, Arapça yeni başlayan arkadaşlarımız için de tek tek kelimelere değinmeye çalışacağım. Özellikle sarf bakımından, i'rab bakımından, bir de çeviri bakımından da değinmeye çalışacağım. Öncelikle bir metni okurken, öncelikle bir metni ele alırken ilk önce metnin Arapçasını okuyup daha sonra çevirisini yapıp daha sonra da tahlilini yapacağız. İlk önce bir metnimizi okuyalım. Metnimizin başı el-emane, yani emanetun. Aslında burada el-emane değil, emanetun. Yani ne demek emanet? Biz bunu çevirirken bir emanet demeye gerek yok arkadaşlar. Direktmen emanet diye Türkçe karşılığıyla çevirebiliriz. Arkadaşlar, burada el kelimatul cedide. Burada musannifimiz bu kitabı yazarken yabancı olan kelimeleri ya da çok bilinmeyen kelimeleri evet, metin başında ele alıp bunları bize sunmuş. Tabii ki ilk başlayan arkadaşlarımız için belki metnin içerisinde geçen bütün kelimelerin yabancı olduğu anlaşılabilir ama musannif burada daha çok yabancı olan, daha çok kulağa uzak olan kelimeleri ele almış. Biz bunları önce değerlendirmeyeceğiz. Önce metnimizi okuyacağız arkadaşlar. Daha sonra metnimizi okuduktan sonra da bunlara değineceğiz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Merre hakimun adilun ala ra'in yer'a ganemen haricel medine. فطلب الحاكم من الراعي أن يمنحه شاة وكان يريد بذلك أن يختبر أمانة الراعي. Evet, cümlemizi bitirdik. Şimdi çevirimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, merre. Merre arkadaşlar geçti manasında. Yani geçti. Hakimun vali. Türkçe çevirisiyle biz vali diyoruz. Şu anda hakim Türkiye Cumhuriyeti'nde olmadığı için vali diye çeviriyoruz bunu. Merre geçti. Hakimun bir hakim, bir vali diyoruz arkadaşlar. Buradaki sondaki tenvin bize biri ifade ediyor arkadaşlar. Burada bir manasını verebiliyoruz. Başlık olsaydı bir emanet demeye gerek yoktu. Ama burada bir valinin geçtiğini söyleyebiliriz. Merra hakimun adilun. Nasıl bir hakim, nasıl bir vali? Adaletli. Yani herkese hakkını vermeye çalışan, hakkı gerçekleştirmeye çalışan bir vali. Merra geçti, hakimun bir vali, adilun adaletli bir vali geçti. Ala ra'in. Ala ra'in. Yani ne? Bir çobanın yanından. Burada ala üzerine değil de yanında manasında. İnne manasını verirsek daha çok güzel karşılığını bulur. Yani ra'in, ra'a fiilinin ismi faili olup yani çoban. Yani bir çobanın yanından hakim, vali, adaletli birisi ne yaptı? Geçti yanından. Yer'a ne yapıyordu? Güdüyordu. Evet, gütmek ra'a.
Ra'a güdüyordu. Ganemen neyi güdüyordu? Koyunları haricel medineti şehrin dışında, harice dışında, el medineti şehrin dışında koyunları otlatan, göden bir çobanın yanından adaletli bir vali geçti. Çevirimiz bu şekilde arkadaşlar. Şehrin dışında otları güden bir çobanın yanında adaletli bir vali geçti. Evet, burası anlaşıldı inşallah. Fatalabe istedi. El hakimu vali miner ra'i çobandan en yemnehahu ona hediye vermesini. Arkadaşlar yemneha hediye demek, yani hediye vermek. Yani birisine bir şeyi hediye verdiğin zaman menahahu yani ya da bu kalıbı kullanabiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hatta ne diyordu bir tane bilindik Arap sözlerinde? Kullu mihnetin verâeha minhatun minallah. Yani ne demek? Her beladan sonra ne vardır? Bir kolaylık, bir açıklık ya da nasıl tabir edelim bunu? Daha çok bir karşılık vardır diyebiliyoruz. Yani burada yemnehahu hediye vermesini istedi. Şaten bir koyunu. Ve kâne yuridu bizâlike, ve kâne yuridu istiyordu. Bizâlike bununla neyi istiyordu? En yehtebire tecrübe etmeyi ya da ne yapmayı? Denemeyi. Yehtebire denemek demek arkadaşlar. Yehtebire en yehtebire denemeyi emaneter ra'i çobanın neyini? Güvenini. Evet arkadaşlar. Çobanın güvenini denemek istedi. Kim arkadaşlar? Burada yuridun içindeki huve faile kim? Vali arkadaşlar. Kim bunu istiyor? Vali istiyor arkadaşlar. Evet. Burası inşallah anlaşılmıştır. Fekâle ra'i çoban dedi. Kale dedi. Er-ra'i çoban. İnni mu'temenun. Ben neyim? Emanetçiyim. Yani bana bir şeyler verilmiş. Bazı işte burada bazı emanetler benim yanımda var. Ben sadece bu emanetlere bakıyorum diyor. Mu'temenun ismi mef'uldür arkadaşlar. Yani ben emanet edilmiş olan kişiyim. Velev şayet kânetil ganemu li eğer koyunlar benim olsaydı, kânetil ganemu olsaydı, li benim olsaydı, lema bahiltu aleyke. Diyor ben ne yapmazdım? Cimrilik yapmazdım. Lema bahiltu yapmazdım. Aleyke sana bivahidetin bir tane koyunu sana vermemekle cimrilik yapmazdım diyor.
Kâlel hakimu. Hakim dedi ki, yani vali dedi. Kul li sahibike. Diyor ki git sahibine söyle. Kul söyle. Li sahibike sahibine, efendine. İhtatafaha. İhtatafe arkadaşlar. Önemli bir kelime. İhtatafe. Ne demek? Kaptı. Kapmak. Mastarı ihtitaf. Değil mi arkadaşlar? Kaptı. Ezzibu kurt kaptı. Hine. Ne zaman? Hine zaman. Hangi zaman? Şaradet minel kati'i. Kati Arapçadaki parça demek. Burada ise parça değil de yani koyun sürüsünden telaşlanıp koştuğu zaman. Şaradet burada kaçmak demek. Yani hani sürü birbirine bazen korkup kaçışıyorlar ya. Yani diyor ki sürü ne yaptığı zaman böyle birbirini işte kaçıştığı zaman birbirinden kurt gelip onu kaptı. Evet arkadaşlar, kurt gelip onu kaptı dedik. Yani buradaki şaradet kelime manası aslında kaçmak olan, yani kaçmak manasında şaradet. İhtatafe de kapmak manasında. Ve sevfe ki ne yapacak? Yusaddikuke. Sevfe yusaddikuke. Yani seni şu an doğrulamasa da, sana şu an inanmasa da senin sahibin dese ki sen yalan söylüyorsun, öyle bir şey yok. Seni hani yalanlasa bile ileride seni gene ne yapar? Doğru olduğunu söyler. Der ki sen doğru söylüyorsun. Ve sevfe yusaddikuke seni ileride doğrular. Li'ennehu çünkü la ya'lemu sirre. O bu sırrı bilmez. Li'ennehu çünkü sahibin la ya'lemu bilmez. Sirre bu sırrı bilmez. Ve la yarkubuke. Ve ne yapmaz? Seni de gözetlemez. Yani senin sahibin sana her zaman göremez. Sana bir kamera falan takmamış. Seni göremez yani diyor. Bunu şey yapma yani diyor. Bunu dert edinme. Kâle ra'i. Evet arkadaşlar, burada çoban güzel bir cevap veriyor. Kâle dedi. Ra'i çoban. İzâ kâne seyyidi lâ ya'lemu sirre. Diyor ki tamam efendim bu sırrı la ya'lemu sirre, bu sırrı bilmese de izâ kâne seyyidi lâ ya'lemu sirre. İzâ ne zaman ki, yani burada ne zaman ki manası vermek doğru değil. Arkadaşlar yani efendim bu sırrı bilmiyorsa, bilmediği zaman ve la yarkubuni ve beni takip etmiyorsa femen yuciruni kim beni sakındıracak, beni koruyacak minallahi Allah'tan ellezî o Allah ki ya'lemu sirre sırrı bilir ve huve ala kulli şeyin ve o ve huve o yani Allah ala kulli şeyin her şeyin üzerinde rakibun nedir arkadaşlar? Gözetleyicidir. Her şeyi gözetleyendir. Peki kim? Men yuciruni kim beni sakındıracak ondan, Allah'tan? O Allah ki sırrı bilir. Ondan sonra her şeyin üzerinde gözeticidir. Kim beni ondan sakındıracak diyor. Güzel bir cevap söylüyor aslında arkadaşlar. Evet.
Fartecefel hakimu. Hakim ne yaptı? Vali ne yaptı? Titredi arkadaşlar. Fartecefe, irtecefe, yertecifu titremek manasında. Fartecefe titredi, vali titredi. Min zalike bundan, neyden? El cevap. Bu cevaptan vali titredi. Ve zehebe gitti favren hızlı bir şekilde, favren hızlı bir şekilde ila dari seyyidi bu kölenin, bu çobanın efendisinin evine. Dari seyyid efendisinin evine. Fatalebe istedi minhu kimden? Efendiden en yebi'ahu bu çobanı ona satmayı, yani valiye satmasını ve ma ma'ahu minel ganemi ve çobanla beraber olan koyunları da ona satmasını istedi. Fekale dedi sahibul ganemi koyunların sahibi dedi belki ehebbuhuma sana ikisini de hediye ederim. Yani kimi? Hem çobanı hem koyunları leke sana eyyuhel hakimu el adilu ey adaletli vali. Belki ben bunları sana satmam, sana hediye ederim. Li'ilmi diyor ben bilirim ki, ben biliyorum ki enne kulle ma yasiru ileyke sana ulaşan her şey li'ilmi ben biliyorum ki enne muhakkak kulle hepsi ma yasiru ileyke sana ulaşan yenfe'u faydalı olur el mu'minine Müslümanlara, müminlere. Yani diyor ben belki ben bunu biliyorum ki sana ulaşan her şey ne yapar? Müslümanlara bir fayda verir. Ve fil yevmi tali diğer gün da'al hakimu er-ra'iye. Ne yaptı? Da'a çağırdı. El hakimu vali er-ra'iye çobanı çağırdı. Tali arkadaşlar diğer gün demek. Felemma ne zaman ki tebeyyene açığa çıktı lirra'i çobana ennehu o kişi el hakimu vali oldu. Ne zaman ki o kişinin vali olduğu çobana açığa çıktı. Çoban bunu bildi. Yani normalde modern çeviriye göre ne zaman ki çoban karşındakinin yani onunla konuşanın vali olduğunu bildiği evcese hifeten. Arkadaşlar bu bir kalıptır. Evcese hifeten yani biraz korktu. Evcese hifeten. Normalde evcese demek casus demek arkadaşlar. Casustan aklınıza kalsın. Evcese ise hifeten burada şöyle bir kodlama yapın. Yani gizli bir şekilde korktu. Fazla korkusunu belli etmedi. Yani biraz korktu. Casus hani kendi gizliyor ya arkadaşlar o manada. Evet. Fekale dedi el hakimu hakim dedi yani vali dedi ni'mer racul ente. Sen ne iyi bir adamsın. Sen ne iyi bir adamsın. Ra'ayte emanetek. Ne yaptın? Emanetlerini korudun. Ra'ayte riayet ettin manasında. Yani Türkçe diyoruz ya bu buna riayet etti. Bu da burada yani emanetlerine Emanetlerini korudun. Daha çok korudun manası söylüyorum. Ra'a zaten korumak demek. Ve vefeyte bi ahdike. Ve ne yaptın? Anlaşmana uydun. Ve vefeyte uymak. Yani ne yapıyorsun? Vefeytu ve vefeytuke. Mesela sana uydum diyorsun. Yani burada uymuşsun bi ahdike anlaşmana. Fe'lem sen bil ki diyor, sen bil ki enneke sen munzu saati hurrun talikun. Sen bu saatten sonra diyor munzu saatin bu saatten sonra munz burada sonra bu saatten sonra hurrun sen ne yapsın? Hürsün talikun artık özgürsün. Livaçhillahi Allah'ın rızası için artık sen ne yapsın? Sen hürsün, sen özgürsün. Ve hâzi livaçhi yani Allah rızası için arkadaşlar. Evet. Ve hâzihil ganemu diyor işte bu koyunlar leke senin içindir. Lekad encetke el emanetu diyor muhakkak ki encetke seni kurtardı. El emanetu bu emanetler seni kurtardı. Neyden? Min riki dünya, dünya köleliğinden arkadaşlar. Rik demek köle demek. Dünya köleliğinden bu emanetler seni kurtardı. Ve inni muhakkak ki ben le ad'ullaha Allah'a dua ediyorum en yuneccike seni ne yapmayı seni kurtarmasını min azabil ahireti ahiret azabından da seni kurtarmasını ne yapıyorum? Bunun için dua ediyorum. Arkadaşlar bence bu derslik bu kadar yeter. Sadece bu ders çeviri yapmış olduk. Diğer dersimizde ise arkadaşlar metnimizin bu kelimelerini ele alacağız. Ondan sonra buradan sarf bakımından kelimelerimize, daha çok nahiv bakımından kelimelerimize değineceğim. Burada derin bir şekilde nahiv işlemeyeceğim arkadaşlar. Sadece üstten işte merre fiil olduğunu, hakim onun faili olduğunu, adil onun sıfatı olduğunu, car ile mecrurları, yani sadece üstten bu konulara da değinmek istiyorum. Ki ilk başlayan arkadaşlarımız için bu bir adım olacak. Şu an çeviriyle bunu yetindik. Metin zaten fazla zor değildi. Sadece bazı yabancı kelimeler vardı. Bununla beraber sarfımızı ve nahvimizi de uygulamalı bir şekilde de anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olmuştur. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm arkadaşlar.